Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz üç düz üç büz örgü modelinden oluşan bebek patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle bot patik şeklinde yaptım ben. altı aydan bir yaşa kadar olan bebeklerinize kullanabilirsiniz bu patiği. Yapımı gerçekten çok kolay. Ayakta da gerçekten çok güzel durdu. Gerekli malzemelerimiz tek renk bir patiklik ip kullandım. üç milimetre iki tane şişim var ve bir adet de iğnem var. Şimdi ilmek atarak modelimize başlayalım. İpimi ben boynuma atarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. İlmeklerimi de bu şekilde atıyorum. Toplamda kırk dokuz ilmek atalım. kırk dokuz tane ilmeğimizi bu şekilde şişimize attık. Bu modeli başlarken üçün katları şeklinde, pardon üçün katları değil dördün katları şeklinde ilmek atalım. Artı bir tane de sonradan ekleyelim. dördün katları şeklinde ilmek atalım. Sonradan bir ilmek fazladan ekleyelim. Ben buraya kırk sekiz tane dördün katı olacak şekilde ilmek attım. Bir tane de fazladan ekledim. Daha büyük ayak numaraları ya da küçük ayak numaraları için yaparken bu modeli eğer kullanacaksanız üç düz üç büz örgü modelini bu şekilde ilmekleri sayarak atarsanız modeli tam denk olarak kurmuş olursunuz. Şimdi ilk ilmeği ben her zaman örmeden alıyorum. Diğerlerini de ters olarak örmeye devam ediyorum. Böyle son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeği her zaman düz örüyorum. Kenarlarımız daha düzgün çıkmış oluyor. Şimdi örgünün ön yüzüne geçtik bakın. Dediğim gibi her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz olarak örüyoruz. Şimdi yine ilk ilmeği örmeden aldım ve diğerlerini ters olarak örüyorum. Ben haroşa örgüyü ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örüyorum ve bu şekilde oluşturuyorum. Bakın bir diş haroşa sırasını oluşturduk. Böylece ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örelim ve haroşa sırasını oluşturalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş diş haroşa sırası örelim.
Evet, şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. Örgünün ön yüzündeyim. bir, iki, üç, dört, beş diş haroşa sırasını ördüm. Şimdi burada üç düz, üç düz örgü modelimizi kuracağız. İlk ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmeğimi ters ördüm. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmeğimi ters ördüm. üç taneyi düz örüyorum. bir, iki, üç. üç taneyi düz ördüm. Bir taneyi ters örüyorum. Bir ters, üç tane düz. Bir ters, üç tane düz örerek böyle sıra sonuna kadar gidelim. Evet, en son üç ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmeğim kaldı. Son ilmekleri her zaman düz örüyorduk. Onu da düz olarak ördüm. Modelimi kurmaya başladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgünün arka yüzünde ilk ilmeği örmeden alıp diğerlerinin tamamını böyle ters olarak ilerleyelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Evet, şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın şöyle göstereyim. üç düz, bir ters, üç düz, bir ters şeklinde böyle ortaya çıkmış oldu modelimiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında üç tane düz ilmeğim var. Bunları örmeden şöyle şişime ipimi bir doladım. Ve bu üç tane düz ilmeğimin üçünü birlikte bakın böyle şişime aldım. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. Ve şişime ipimi bir doladım. Buradaki ters ilmeğimi ördüm. Bakın üç tane ilmeği ters olarak ördüm. Başında ve sonunda birer ilmek doladım. Hiç artma eksiltme yapmamış olduk. Şimdi bir tane ters ilmeğimi ördükten sonra geriye üç tane düz ilmeğim var. Şişime ipimi bir doladım. Bu üç tane düz ilmeğimi aldım. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. Şişime ipimi bir doladım ve sıradaki ters ilmeğimi ördüm. Bakın böyle. Şimdi üç tane düz ilmeğim var. Onları örmeden şişime ipimi bir doladım. üç tane düz ilmeğimin üçünü birlikte ters olarak ördüm. Şişime ipimi bir doladım. Sıradaki ters ilmeğimi ördüm.
Böyle sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak gidelim. Evet, bakın en son modelimi de yaptım. Bir doladım. En son ilmeği düz olarak ördüm. Şimdi örgünün arka yüzüne geçtim. Örgünün arka yüzüne geçtiğimde ilmeklerimin tamamını ters olarak öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu dolamış olduğum ilmekler de dahil hepsini böyle ters olarak örüyorum. Bu arada ilmek sayımız hep aynı, sabit kalıyor. Hiç artma eksiltme yok modelimizde. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Evet, bu şekilde bakın örgümün tekrar ön yüzüne geçtim. üç düz üç düz örgü modelini kurmuş olduk. Şimdi tekrardan ilk başlarken yaptığım işlemi tekrar ediyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. üç tane düz. Sonra arada ters giden ilmeğim ters. Bir ters, üç tane düz. üç tane düz ördüm. Arada ters giden ilmeğim hep ters olarak örüyorum. Yine üç düz, bir tane ters. üç düz, bir tane ters olarak sırayı tamamlayalım. Evet, şimdi örgümün ön yüzünü tamamladım. Arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde hep aynı. İlmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Evet, şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Örgümün ön yüzüne geldiğimde ilk ilmeğimi örmeden alıp şişime bir doluyorum. Bakın üç tane düz ilmeğim var. Onların üçünü birlikte şişime alıp ters olarak örüyorum. Hemen sonrasında şişime ipimi bir kez dolayıp aradaki ters ilmeğimi örüyorum. Sonrasında yine üç tane düz ilmeğim var. Şişime ipimi bir dolayıp üç tane düz ilmeğimin üçünü birlikte ters örüyorum. Şişime ipimi bir dolayıp sıradaki ters ilmeğimi örüyorum. Yine aynı şekilde aynı işlemi devam ettireceğiz. Örgümüz bu şekilde sıraların tekrar şeklinde ilerleyecek. Bakın şöyle top gibi kısımlar var. Onlardan bir, iki, üç, dört tane olana kadar bakın böyle yukarıya doğru örmeye devam etmişim ben. Sizler de zaten ördükçe üç ilmeğin üçünü birlikte ters olarak örüyoruz ya, onlar böyle top top şeklinde görünüyorlar. Böyle dört tane olana kadar örmeye devam edin. Evet, bakalım böyle sıralarımı tamamladım. Bakın şöyle şu yuvarlaklar bir, iki, üç, dört tane olunca burada bıraktım ben. Şimdi buradan sonra patiğimin şu kısmını yapacağım. Bakın şu ayrım yerini yapacağım. Bunun için ise dokuz ilmek ortaya ayırdım. yirmişer ilmek ise kenarlarda olacak. Şimdi yirmi tane ilmeğimi buraya şişime alıyorum. Artık ilmeklerin tamamını ters örüyorum. Böyle örerek ilmekleri hem alalım. yirmi taneye tamamlayalım. yirmi tane ilmeğimi böyle şişime aldım. Şimdi ortadaki dokuz ilmeği örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz taneyi ördüm. dokuz ile onuncuyu ikisini birlikte ters örüyorum. Ve böyle arka yüzünü çeviriyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. bir. Diğerlerini ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, dört, altı, sekiz tane oldular. dokuz ile onuncuyu yani sonuncu ilmeğimle yanındakini birlikte ters örüyorum. Ve örgünün ön yüzüne geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz taneyi ördüm. Bakın dokuzuncu son ilmeğimle yanındakini ikisini birlikte ters ördüm. Ve tekrar örgünün arka yüzünü çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım. Böyle saymanıza gerek yok artık. Zaten son ilmeğin nerede bittiği belli oluyor. Bakın böyle bir ayrım yeri oluyor. Aynı şekilde bu tarafta da sayabilirsiniz. Şimdi son ilmekle yanındakini ikisini birlikte ters ördüm. Ve örgümün arka yüzünü çevirdim. Bu şekilde istediğimiz ilmek sayısını elde edene kadar bir bu kenardan bir bu kenardan böyle örerek ilerleyeceğiz. Böyle aynı şekilde örmeye devam edelim. Evet, bakın böyle git gel yaparak şuradaki haroşa sıralarını ördüm, tamamladım. Bunları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi şu an örüyorum. Şimdi burada ilmek sayım iki, dört, altı, sekiz, on ve on üç tane kaldı. Bu ortadaki dokuz tane ilmeğin ilmeği. iki, dört, altı, sekiz, on, on üç tane de burada var. on üç ilmek burada, on üç ilmek burada, dokuz ilmeğim de burada orta kısımda var. Şimdi burada dokuzuncu ilmeğimi artık tek örüyorum. Sonrasında bakın burada diğer ilmeklerimi de tek tek örerek sıra sonuna kadar artık devam ediyorum. Kalan on üç ilmeğimi.
Son ilmeğimi de düz ördüm. Bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtiğimde ilmeklerin tamamını ters olarak örelim ve ön yüze geçelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Şimdi artık elimizdeki ilmeklerin tamamını hem önde hem arkada ters olarak öreceğiz. Haroşa örgümüzü oluşturacağız. Şu an ilk bir diş haroşa sırasını bakın şöyle burada oluşturduk. Buradan sonra dokuz diş haroşa sırası daha öreceğiz. Yani toplamda on diş haroşa sırası olacak. Bakın şuradakiler. dokuz sırayı tamamlayalım. onuncuyu örerken ilmeklerimizi kapatarak örgümüzü bitireceğiz. Burayı ben toplam on diş haroşa sırası yaptım ama sizler on iki, on üç, on dört de yapabilirsiniz. sekiz, yedi, altı da yapabilirsiniz. Şu kısmının ne kadar uzun kısa olmasını istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıca burayı ben sadece haroşa örgü yaptım. Sizler lastik örgü de yapabilirsiniz. Aynı zamanda modeli de devam ettirebilirsiniz. Bu şekilde geliştirebilirsiniz de. Şimdi sıraları tamamlayalım. Evet, sıralarımı tamamladım. Şöyle bakın haroşa sıralarını sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi onuncu sırayı örerken ilmeklerimi kapatarak patiğimin örgüsünü bitireceğim. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Tüm ilmekleri aynı işlemi uygulayalım. Son ilmeğim kalınca burada ipimi biraz uzun kesiyorum ve dikmek için kullanacağım. Şöyle bakın ilmeğimi çekiyorum böyle. Sonrasında şöyle sıkıştıralım ve patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Şöyle tersini çevireceğim. İpimi de iğneme geçirip geliyorum. Şimdi iki ucunu şöyle birleştirdim. Şöyle ipimi bir kez bakın iğneme doluyorum şöyle ki buraya bir düğüm oluşturacağım. Tamam. Şimdi dikelim. Bakın böyle her iki tarafın tek kanatlarını alıyorum. Bakın bir buradan bir buradan. Böyle Etrafını dolanarak şu uç kısma kadar dikelim. Evet, bakın patiğimi de diktim, tamamlamış oldum. Dilerseniz patiğimize bağcık da yapabilirsiniz. Şöyle şu kısmına delikli kısmı oluşturarak. Diğer patiğimiz de burada. Yine bunu da manken ayağımıza giydirelim. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı sizler de her zaman takipte kalabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil kısmında aktif hale getirirseniz her örgü video paylaşımımda mutlaka sizlere bildirim gitmesini sağlamış olursunuz. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.